Lodoslu bir günden hepinize hayırlı günler. Bugün lodostan terasa çıkamadım. Bugün balkondaki, aşağıdaki balkondaki çiçeklerimi çekeyim dedim. Bakın mavi aşkın gözyaşı açmaya başladı. Çok şükür. Ne kadar tatlı, ne kadar güzel bir şey ya. Rabbim neler yaratıyor. Bunu uçuruyordu zaten, yukarıda olsaydı bu mahvolmuştu şu an. İyi ki almışım. Lodos çok feci. Şimdi öbür tarafa geçelim. Burada bunları almıştım. Bunları ablamdan, bunu ablamdan aldım köyden. Bir budaktı küçük. Geçen sene dikmiştim. Açacak tomurcuğa durdular artık. Buradaki kızım. <laughs> Bu pembeli beyazlı alacı açan kalanşo. Bu da sarı. Bu da kırmızı. Açınca göstereceğim tekrar bu yavru ağzı. Buradaki de beyaz. Hepsi bunların katlı açıyor. Bunu da kız kardeşim getirdi. Bana hediye etti. Bunu da buraya koydum. Buradan böyle sarıyor. Ben bu tarafa veriyorum ama o o tarafa gitmekte kararlı. Uç kısmı. Artık onun gittiği yere bağlayacağım artık bir şeyler ip. Herhalde şöyle yaparım. Lodos kesilince yukarıdaki çiçeklerimi de çekeceğim. Çünkü orada da bayağı değişiklik yaptım. Artık kış moduna aldım. Nasıl aldığımı anlatacağım. Üzerlerini korunaklı örtebilecek gibi yaptığımı göstereceğim. Şimdilik bu kadar. Şu güzel kızla size veda edelim. Hepinize hayırlı günler.